Merhaba, Sinan Aynacı ben. Yaklaşık otuz beş yıllık bir dondurma satıcısıyım. Bu yıl itibariyle dondurmayı satıyorken külahı da üretip satma kararı aldık.
Ve Konilla markası ortaya çıktı.
Fuarda da yerimizi aldık. Evet, Konilla markasını oluşturduk. Raflarda bir an önce tüketicilerle buluşturmayı umuyoruz.
Evet, külahın özelliği ve güzelliği nedir?
Külahımızda e, koruyucu madde ve katkı maddesi kullanmıyoruz. Çok sağlıklı bir ürün ürettirmeye çalıştık. Bununla ilgili üretim belgelerimizi, sertifikalarımızı da aldık. E, ve ürünümüzü gerçekten de tek başına tüketilecek kadar lezzetli bir ürün oldu. Bildiğimiz saman külahı bambaşka bir yorum getirdik.
Yani dondurmasız da yenilebilir bu.
Dondurmasız da yiyebilir, hemen yedirebilirim. <laughs> Diyebilir. Aynı zamanda ürünümüzü diğer külahların yanı sıra beş artı beş olarak paketledik. Dolayısıyla bir tanesini açtığımızda diğer grup taze kalıyor, açılmamış oluyor. Ürünümüzün evdeki evdeki tazelik süresini de bu şekilde arttırmayı planladık. Fabrikamız Çorlu'da. Merkez ofisimiz Küçükçekmece'de, Ergene'de fabrikamız. Yaklaşık bir bin metrekareye yakın bir fabrika alanımız var. E, fabrikamız F S S C yirmi iki bin belgesinde. Ürünümüz onlu paketlerde ve endüstriyel kullanım içinde üç yüz yirmili kolilerde satılıyor. Raflarda görmeye beklediğimiz ürün ünlü onlu paketlerimiz, arkası demosunda gördüğünüz paketlerde.
Dondurma sektöründen geliyoruz.
Evet. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Unilever'in Algida'yı Türkiye'ye getirmesiyle beraber fabrikanın üretiminden beri başlayan bir işbirliğimiz var. Ve Algida'nın en eski distribütör ailesinde üçüncü nesil olarak görev almaktayım. otuz beş yıla yaklaşık bir dondurma satış tecrübemiz var Algida'da. Ve İstanbul'un şu anda Avrupa yakasında yaklaşık on iki bin beş yüz perakendeciye yıllık beş yüz beş yüz elli milyon liralık bir satış gerçekleştirmekteyiz.
Nasıl yetişiyoruz o kadar parakendeci?
Uyumuyorum. <laughs> Uyumuyorum, yaşamıyorum, çalışıyorum. Yaz kış demeden çok yoğun bir şekilde ekibimle beraber iki yüz kişilik bir ekibim var. Yaklaşık seksen araba hizmet veriyoruz. Çok yoğun çalışıyoruz. on iki ay dondurmayı insanlara ulaştırmak için gerçekten ciddi bir mesai harcıyoruz.
Bu arada fuar nasıl gidiyor?
Fuar çok iyi gidiyor. Özellikle Afrika, Orta Doğu pazarında çok güzel kontaklar elde ettik. Ee, çok güzel işbirlikleri yolda. Bugün bile yaklaşık bir altı yedi konteyner sipariş aldık. Fuarımız gayet çok başarılı buldum. Bu sene katılmış olmama rağmen üretimin ikinci senesinde çok ciddi bir tonajı şu anda kapatmış durumdayız. İnşallah daha da iyi olacak.